Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size alışverişte aldığım bazı ürünleri göstereceğim. Ve onun dışında birkaç küçük öneri yapacağım. Günlük hayatta işinize çok yarayacak öneriler yapacağım size. Ee, öneriler vereceğim daha doğrusu, özür dilerim. Ee, hemen başlayalım. Çünkü çok kısa bir video olmasını istiyorum. Çünkü uzun bir video olunca biliyorum ki gerçekten izlemesi çok sıkıcı oluyor. Ee, yani sonunu getiremiyorsunuz neredeyse, o derece sıkıcı oluyor uzun olunca videolar. Ee, çok konuşan biriyim, o yüzden hızlıca geçmek istiyorum. Hemen başlayalım bence. Ee, burada Watsons'tan aldığım duş jelini görüyorsunuz. Ee, ben e, bunu Watsons'larda kasanın yanında, etrafında vesaire e, bulabilirsiniz. Bu bir buçuk T L'ydi sanırım. Ga- gayet de uygun bir fiyatı var. E, şöyle gördüğünüz gibi, bilmiyorum oradan belli oluyor mu? Şöyle yakınlaştırayım. E, İçinde şöyle parçacıklar var ve bu parçacıklar gerçekten, hani zaten biliyoruz ki hepimiz e, yazın bronzlaştık ve e, tenimizde ölü deri var. Bu ölü deri, ölü deriyi atmada gerçekten işe yarayan bir çözüm şu parçacıklar. Hmm. Ben bunu çok sevdim. Bizde zaten büyüğü var. Ben de şöyle küçüğünü alayım dedim. Çok sevimli bulduğum için. Ee, sizin de almanızı önerebileceğim ürünlerden bir tanesi. Ee, onun dışında yine Watsons'larda kasanın etrafında bulabileceğiniz bu deodorant, deodorantı aldım. Ee, gerçekten çok hoş kokuyor. O koca koca deodorantları e, çantanızda taşımaktansa bu böyle küçük seyahat boyu deodorantları taşımanız daha mantıklı. Yani çıkarıp böyle koskoca deodorantı sıkmak yerine bunu sıkmanız daha güzel. Ayrıca gerçekten çok güzel kokuyor. Benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden aldım. Zaten böyle küçümen bir şey. Çok hoşuma gitti. Böyle çok sevimli buldum bunu. Öyle alabilirsiniz bunu da yine. Bu da iki buçuk T L'ydi. Evet, iki buçuk T L'ydi. Çok güzel. Ayrıca zaten ikisi de çok uygun fiyatlı ürünler. Yani görüyorsunuz zaten küçümenler. Böyle seyahat boy ürünler her zaman tercihiniz olabilir. Ee, onun dışında şöyle e, bir hafta önce aldım bunu da Oriflame'dan şöyle lip balm aldım. Şöyle göstereyim. Bayağı kullandım. Gerçekten çok güzel bir lip balmmış. Benim çok hoşuma gitti. Aslında şey, e, Burt's Bees'in kullanıyorum genellikle e, lip balm olarak. Fakat bunu deneyeyim istedim. Bu da gerçekten çok güzel. Şöyle kazımaktan da dışı helak olmuş. Bir hafta önce aldım fakat e, sadece bunu aldığım için tek başına bir video çekemedim. Fakat şimdi bunları alınca çekeyim dedim. Evet, bu da böyle. Fiyatını hatırlamıyorum. beş doksan dokuz, yani o civarlardaydı. Uygun bir üründü zaten. Öyle hatırlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, Avon'dan şöyle şey eyeliner aldım bir de.
Bir dakika, çıkaramadım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir eyeliner. Hemen denedim. Şu an gözümde var ve gerçekten çok güzel. Ee, bu da e, yirmi iki doksandı sanırım. E, yılbaşı nedeniyle fiyatları düşmüş. E, bu arada e, yılbaşı nedeniyle Avon'da bir sürü ürünün e, fiyatları düşmüş. Bunu da söyleyeyim. E, gerçekten uygun fiyatlı şeyler bolca var. E, ben bunu yirmi iki doksandan on dört doksan falan düşmüştü herhalde. Gördüğünüz bayağı bir indirim oldu yılbaşı nedeniyle. Bu yüzden Avon'dan bir şey alacaksınız, hemen sipariş ettirmeniz çok iyi olur. E, çünkü yılbaşı nedeniyle bayağı bir indirim var. Bunu da şöyle göstereyim. Ee, onun dışında bir de Avon'dan şöyle maskara aldım. Bu da yine on T L falandı. Şöyle görüyorsunuz, ince uçlu. Ee, ben Kasım ayı favorilerinde gösterdiğim maskara maalesef bitti. Ee, bu da yine denedim bugün. Ee, öyle yine topak bırakmayanlardan. Ee, bu da yine çok güzel. Bunu deneyeyim dedim, aldım. Gerçekten güzel. Bu da yılbaşı nedeniyle indirime girmiş ürünlerden bir tanesi. Ee, onun dışında bir de şu sevimli stickerları aldım. Gerçekten çok tatlılar. Aksesuarize'dan aldım bunları da. Şöyle minik minik. Ben böyle masamın üstünde şu an gösteremeyeceğim fakat masamın üstünde birçok not var. Ve ben e, notlarımı böyle kenarlarına bunlardan yapıştırmayı çok seviyorum. Ben normalde pek sticker sevmem açıkçası. Hani böyle çok çocukça falan kalıyor fakat bunlar benim çok hoşuma gitti. Şöyle notlarımın kenarında şurada da var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle e, benim çok hoşuma giden ürünlerden bir tanesi oldu bu stickerlar. Evet arkadaşlar, e, aldığım şeyler bu kadar. E, e, size şimdi önerilerde bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. Ee, ilk önce e, biliyoruz ki çoğumuz şöyle lip balmlar yapıyoruz. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Ben lip balmlarımı annemin böyle bitmiş kutularına, bu aslında bayağı bir çoktu. Tamamı doluydu bunun neredeyse. Lip balm bu da. Göstereyim şöyle. Ee, bayağı tamamı doluydu. Ee, bitirdim bunu da. Böyle hani lip balm için özel bir kutu almanıza gerek yok. Ee, böyle annenizin, mesela benim bu annemin Avon'dan aldığı bir e, krem. Annemin kremi bittiği için ben de buna doldurmuştum lip balmlarımı. Lip balmımı. Çok güzeller gerçekten. Böylece hani kutuya da gerek yok. Zaten görünüşü de çok hoş. Şöyle şu da annemin göz kremi, ay göz kremiydi. Bu da bitti. Şöyle gördüğünüz gibi buna da lip balm yerleştirdim.
E, ayrıca ben bunları neden böyle kullandım? Bir de şöyle göstereyim. Şöyle üst kısmında da krem yerleştirdim. Neden? E, çünkü böyle çantada taşıyorsunuz. E, ve böyle koskoca kremi yanınızda taşımak yerine sadece günlük ihtiyacınızı karşılayabilecek kadar şöyle el kremi veya da yüz kremi, e, yanınızda taşıyabilirsiniz. Bence çok mantıklı yöntemler. Annenizin böyle bitmiş kutulu kremleri falan olursa bence kullanmanız çok, e, güzel ve hoş olur. E, Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası böyle krem kutuları kullanmak. Mesela dur bir dakika, şurada da göstereyim. Şöyle bir kutu var mesela. Ben bunu şöyle, e, B B krem yapacağım. Bunu, e, B B krem yapacağım. E, mesela böyle kutulara koyabilirim. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi. E, bir sürü şey kullanabilirsiniz bunun için. Yani özel bir kutu almanıza hiç gerek yok. E, hem böylece, e, hiç sıfır maliyetle çok güzel ürünler yapabilirsiniz kendi evinizde de. E, Benim çok hoşuma gitti açıkçası bunlar. Siz de böyle, e, küçük şeyler yap, e, küçük şeylerden çok güzel şeyler olabilir yani açıkçası. E, benim çok hoşuma gitti. E, bir de onun dışında odanızın, e, düzenli olması konusuna geliyorum. Odanızı düzenli tutabilmek için, e, küçük küçük kutular yapın. Örneğin, bir dakika. Ah, evet, şöyle getireyim. Örneğin, e, şöyle göstereceğim size şimdi. Ee, mesela ojeleriniz, e, dağınık bir şekilde masanızın üzerinde durmak, durması yerine şöyle küçük kutulara doldurabilirsiniz. Benim bunlar günlük, hani benim aslında daha büyük bir kutum var şu an dolabımın üstünde, fakat bunlar benim genellikle kullandığım, e, ojelerim. Hani ben bunları, e, şey, neydi onun ismi? E, her ay değiştiriyorum. Mesela, e, bir ay boyunca ben bunları kullanacağım. Aralığın sonunda tekrar değiştirip farklı renk ojelere geçeceğim. Bunlar gerçekten böyle odanızın düzenli görünmesi için çok hoş yöntemler. Mesela burada da onun bir küçük boyu var. Şöyle göstereyim. Burada da onun bir küçük boyu var. Bunun içinde de şöyle bir dakika. Bunun içinde de şöyle yine gördüğünüz gibi takılarım var. Şöyle gördüğünüz gibi bir çok. Şöyle. Gerçekten çok tatlılar. Benim çok hoşuma gidiyor. Böylece hem odanız dağınık durmaz hem de böyle aradığınızı şipşak bulabilirsiniz. Ee, onun dışında başka, e, sürekli hani çan, sürekli, e, neydi onun ismi? Sürekli çalışma masanızda şu şekilde şöyle test kitapları bulunsun. Böylece test çalışma isteğiniz artabilir. Ee, veya da bir dakika şöyle göstereceğim şimdi.
Sürekli kullandığınız şeyler sürekli böyle e, şeyin neydi o ismi? Sürekli çalışma masanızda olabilir. Mesela fosforlu kalemler, işte şöyle not tutabileceğiniz kalemler. Mesela benim törpüm burada sürekli. Çünkü çalışırken gerçekten öyle iyi oluyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, istekleriniz olursa lütfen ama lütfen yoruma yazın. Ee, beğenip beğenmediğinizi yazın. Hani e, eksik bulduğunuz, örneğin mesela ses tonunu biraz daha alçaltmalısın, yükseltmelisin veya işte ne bileyim istek videolarınızı falan, her şeyi yoruma yazabilirsiniz. Böylece beni de bilgilendirmiş olursunuz. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.